Merhaba arkadaşlar, ben Ozalp. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Valley Side University map'indeyiz. Yanımda Mustafa var.
Ben varım lan ya.
Of. Of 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 of, adamları almışım bir güzel.
Lütfen lan.
Evet. Of oğlum, geliştim ben. Benim gelişmeme gerek kalmadı.
Biraz.
Iron chestplate'im, her şeyim var.
Oğlum gel. O iyi. Ben de şeye gideyim de.
Of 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 of. Okum da oldu lan. Oha, iki tane altın elmam.
İyi kanka.
Oğlum böyle gelişme görülmedi lan.
Tamam kanka, aferin.
Yuh ya.
Oğlum ben niye bu şey oyundan atıyor ya?
Ne yapıyor?
Niye oyundan atıyor?
Abin aslında şey var mı Tirtu?
Var.
Aha, seni gördüm. Bak sakın bana vurma.
Oo.
Oğlum açsana kapıyı.
Bir dakika.
Çocuk döverim bak seni.
Bir dakika, buga girdim oğlum, bir dakika. Gelsene.
Oğlum ben niye geleyim, sen gel.
Gel. Oğlum bir gel içeriye gel. Sen beni koru şuradan. Şu karşından koru, ben üstümü dizeceğim.
Ana burası neresi lan?
Oğlum burası işte tier 2'ların olduğu yer. O iki tane şeyim var kanka, elmasım var.
Aa, hakikaten mi?
Vallahi. Elmas, diamond. Diamond. Kanka hadi gel. Kanka taş kılıcı varsa atsana.
Var da açacağım, dur gel. Hızlı geliştim değil mi ben?
Aynen.
Dur la, ben de boşalsam olur mu? Vereceğim boşar.
Boşalt hadi. O 13 kişi kaldı, iyi. Daha yeni bir video çektik.
Nasıl açıyoruz bunu?
Lan buraya giremem. Burası doldu.
İyi dur.
Hadi.
Ben boşaltacağım.
Tövbe. Hadi ben seni koruyorum.
Tamamdır.
Benim de altın elmam var. Bu golden apple. Yanlış yere gidiyoruz gel.
Hakikaten iki tane diamond'ım var.
Vallahi.
Çubuk.
Var.
İyi hadi gidelim.
Ortadan şey yapalım.
Diamond kılıcı bana ver.
Ya, çok bekle. <clears throat> Ara sıra böyle sesler çıkarmayı çok severim dostum. Kanka adam varsa söyle. Ben hemen ortadan yapayım.
Madam var yukarıda. Oğlum ben onu oradan düşürebilir miyim lan?
Ya sen boş ver, sen tehlikeye girme. Sonra ölünce laf yapıyorum. Nerede?
Ne diyorsun oğlum sen? Seni öldürürüm.
Nerede?
Yukarı çık, yukarıda. Ama boş ver, teleferikten böyle geçti.
Ha şeyin orada, benim double tier oynuyor. Gel, adam var şurada. Şey. Neydi onun adı?
Ben seni öldürmeye çalışıyormuşum gibi yapayım.
Leather.
Adam bize doğru gelsin.
Ah! <laughs>
Ağlama Mustafa.
Tamam abi.
Ya abi ya.
Hiç değdiremedim.
Ah çok canım sıkıldı. <laughs> Yalnızım, evdeyim. Ya ne yapıyorsun ya?
İyi sen? Oh be, şöyle geyik de. İyi.
Ya oğlum bana eşya verebilir misin?
Vurma, vurma, gerizekalı vurma, korktum gerizekalı.
<laughs> Korktum.
Mal, korktum.
Şeyin var mı? Yayın.
Üç. Abi o şeyim yok.
Yayın var mı yayın?
Yok kanka. Oh mis. Kanka yayım yok da. Yayım var. Yayım yok da yayım var. Ha, ortada adam var iki tane.
Dur lan dur dur bekle.
İki tane adam var ortada kardeş. F3'le bakmak keyif.
Oğlum iron'ın var mı? Kaç tane var?
Var var. Hadi gel sen bir gel. Ortadan adam var ortada. Diyordum bir an yok oldular. İçeride adam var.
Alamazsak seni döverim.
Vurdu sanıyorsun.
Ya oğlum bak ortaya gidip iron kılıç yapacaktık.
Aa, tamam hadi gel.
Sen bizi çok uğraştırıyor.
Tamam abi. Ben öküz biliyor. Bir tane iron'um var o benim.
Oğlum benim hiç iron'um yok.
Mal mısın oğlum? Niye o zaman bana iron var mı diye soruyor. Ha, bir tane iron'um var. Dur bir tane.
İki tane mi bir tane mi? Tüyüm var mı?
Tüyüm vardı da şey yaptım. Ha tüyüm var al. Kaç tane var?
Ya oğlum ben baga girdim lan, kıpırdayamıyorum.
Bekle geliyorum.
Ha tamam. Ha tamam. Oğlum baga girdim.
Mal mısın sen?
Ha tamam at tüy. Dur bekle bekle.
Kanka adam yok mu ya? Tamam bakıyorum ben de. Crash verecek şimdi, o kadar çok bastım ki F3'e.
Şey var mı? Neydi onun adı?
Çubuk.
Filit.
Flint yok.
Kahretsin.
Bir tane var, o da benim.
Ya oğlum ver artık ya.
Ya oğlum bir tane var diyorum, o da benim diyorum. Ver artık diyorsun. Kanka gel şuraya doğru gidelim.
Gidelim. Oğlum yeni müziğimiz güzel lan.
Aynen. Hadi kardeş. Löbü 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 löbü. Saldır lan. Diyeceğiz de adam yok. Aha adam var. Oha iki tanesi kapışıyor. Gel. Gel benim arkada gel. Bakayım. Yok lan.
Ya ben seni çok öldürmek
Evet. Yok teamler. Oha.
değiller.
3 tane adam var. Evet 3 tane adam var. Üçü de team herhalde. Bir tanesini de aldık mı?
Ben
Teamler kanka bunlar.
değil. İkisini aldım. İki tane adam almak keyif.
Kanka burada üçlü team var.
Bekle lan bekle. Oha 50 tane okum var lan.
Kanka öleceğim.
Ya oğlum. Ölmüyorsun değil mi?
Kanka öleceğim.
Gördüm seni, dur.
Kanka çabuk gel.
Geliyorum. 50 tane okum var. Hepsini sana harcayacağım.
Kanka hadi hadi.
BB Dak gördüm seni, geliyorum.
Kanka hadi.
Kaç çabuk.
Ya gittik. Adam herhalde bir şeyler yaptı.
Ortaya doğru git, ortaya.
Geliyorum hadi. Kanka.
Tamam gördüm sizi. Git git.
Ya kanka hadi. Hadi öleceğim. O sen misin hadi. Arkamda mı hala?
Evet.
Hadi kardeş hadi. Hadi oğlum ya sen kılıçla da. Nerede?
Aha bir tane geçirdim. Kaçıyor adam. Beni yakmaya çalışacak galiba. Öldürdüm.
Helalsin be kanka. Kanka 3 tane adam bir vurdu anasını satayım dedim ne oluyor filan.
Oğlum arda arda 3 adam öldürdüm. 5 tane şeyim var. 43 tane okum var lan.
Kanka bana şey yayın varsa atsana.
Sen bana çok kötü davrandın ama.
Ya hadi çocuk hadi. Heyecan.
Ya bak hala da bana çocuk diyorsun.
Hadi hadi öleceğim heyecandan.
Geber.
Bana az bir şey ok at.
Okların çeyreğini sana atacağım.
Tamam hadi.
Al 11 tane ok.
Eyvallah. Ettim sana 25 tane.
Dur. Şimdi şunu yiyelim.
Ditmeç var lan ditmeç. Oh be video çıkacak.
Oğlum bak bana. Oğlum diamond'ın var mı?
Vallahi yok kanka.
Ya olamaz ya.
Oh be iyi. Kanka savaşacağız ha.
Bana salsana eli. Bana sal eli.
Bu adam alırsak savaşırız. Ha?
Bana sal eli.
Bakarız. Ben salamam kardeş, niye salayım? Kanka adam şurada bir yerde gördüm.
Ya alırım lan ben bu adamı. Ezik bu. Dal kanka.
Okladım bir kere.
Bak ben alacağım o adamı alırsam.
Kanka adam beni alacak ya, sen niye kafasını yaşıyorsun? Aldım vallahi.
Ya. Dur dur daha başlama. Adamda şey var mı?
Ne?
Adam akıllı bir şey.
Yok kanka.
Diamond'ı var mı?
Yok vallahi yok. Hadi başlayalım.
Sana iron kılıç versem.
Hayır kardeş ya, bana ne?
Ya oğlum sen...
Ya kardeş ben yaptım bunu kendi hakkımda, hadi ya.
Tamam dur. 1, 2, 3 başla.
Kardeş ben seni göremiyorum. Can diye bir şey kalmadı. Bu bir şakaydı. Ya yeter ha.
Oğlum adam gibi gel lan artık.
Sana ne kardeş, bu benim taktiğim.
Gel lan buraya. Al. Oh.
Kanka kaç kalbim vardı?
4,5, 3,5. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Bugün iyi bir Mustafa ile iyi bir video oldu. Ne diyelim artık. O da üzüldü yani, ağlamasın. Hepinize iyi günler.
Kanka ne üzüleceğim ya. Bir kere şanstan aldın diye. Gittin orada golden apple çektin.
Boş ver lan. Tamam gari tamam.
Tamam hadi kalk.